Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Risale-i Nur'da topladım, çalıştım. Sonra böyle bir konuşma olsa veya kendim yenileneceğim. O bütün o çalışmalarımı nasıl okuyacağım ben bunları? Sonra dedim ki bir sayfa komprim, hulasa, firist yapayım dedim cümle cümle. Şöyle bir şey çıktı dirayetten. Üç zamanı nazara alarak sonuç çıkarmak. Başka? İnsanın bütünselliğinden çıkan ciddiyet ve kararlılık. Yani akıl, vicdan, kalp ve ruhun uyanmasından ortaya çıkan ciddiyet ve kararlılık. Dirayet. Akıl ve vicdan bütünlüğü, dirayet. Dirayet güçlerin bütünlüğüdür. Dört sistemin, içsel dört sistemin bütünlüğüdür. Aynı zamanda dirayet fedakarlığı da aktif eder. Mazinin derinliklerini kullanarak mazinin şimdiki zamanda geleceğe emin bakmak ve adım atmak. Akıl, vicdan bütünlüğü, dirayet. Ahirete seyrediyor. Aklın vahye kulak verip bütünlenmesinden çıkan hem şehadet hem gayba ait duruşu, ciddiyeti, dirayet. Çok tuhaf, çok garip. Kararsızlığın ve korkmanın tersidir dirayet. Kişiliğini korumak, yılışık olmama, ciddi ve saygın olma, dirayet. Taşıdıkları ilmin, tecrübenin şuurunda olma, onu uygun, ona uygun davranma. Yani taşıdıkları vasıf, hizmet ehli ise ilmin, kültürün, örf, anane, gelenek, baba olur, anne olmak olur, evlat olur, alim olur, hoca olur, peygamber olur. Bunun şuurunda olmak, dirayet. Bunun ilmine sahip olursun ama şuurunda değilsen, farkındalığı değilsen onu seni dibe götürür o ilim. Kitap yüklü merkep diyor. O ilmin altındaki eşek. Hedefinden şüphesiz emin olmak dirayet. Kuvvetli ve yakini burhanlarına istinad etmekten ortaya çıkan hakimiyet. Mevzu hakim. Başka? Dirayet, o işin ehli olmak, mevzusuna hakim olmak. Vicdandaki zihnin,
Ehil olunca dirayetlilik mi artıyor?
evet dirayet, ehli oldukça ilmi ile amil, ilmi ile amilin cem hali dirayet. İlim değil bu. Sırf ilim değil. İlmi ile amil olan, yani ilmini yaşayan. Dirayet vicdandaki zihnin dima hakim olması, zihnin dima hakim olmasından çıkıyor. Zihin neredeydi? Vicdandadır, akılda değil. Vicdandaki zihnin akla hakim olması, aklın aklıdır zihin. Bu sefer dirayetli oluyor. O insan dirayetli oluyor. Dirayet fiilde zorluklara göğüs germesi, dayanması, sarsılmaması. Bunun için batın tarafı bütünlüğü korumasıdır. Yani bir insan fiilleriyle, sözleriyle bütüne gelebilmesi için dirayet sahibi olması lazım. Yani içsel enerji sahibi olacak. Adam nikahta olur, ilimde olur, her şeyde olur. Anlaşma yapar. E niye dirayetli değil? Çünkü içsel enerjisi yok. Bilmiyor mu? Biliyor.
İçsel enerjiyi kaybetmekten çıkıyor dirayetsizlik. İçsel bütünlük dirayettir. Kastamonu iki yüz kırk ikide şöyle diyor. Mazi ve müstakbeli nazara alıp şimdiki zamanı yorumlaması duruşunu göstermesinden oluyormuş. Mazi vahiy, istikbal ahiret, ikisini bütüne getirip hadiseleri yorumlamaktan ortaya konulan tavır dirayet. Yani Allah var içinde, o dirayetin içinde, ahirete iman var içinde. Allah ve ahiret inançları var içinde. Senin halis ve yüksek dirayetin terakkide olduğunu gösteriyor diyor Kastamonu yedide. Tedbir dirayetten çıkar. İlmin, faziletin eyleme dönüşmesi, yazıya dönüşmesidir. Dirayetli insanlara bakınca sanki bir şahs-ı manevinin temerküz etmiş gibi insana güven veriyor. Dirayet insan nasıl anlarsın? Peygamber öyle demiş. Göründüğü zaman ferahlatan, konuştuğu zaman sana ufuk açan, sana güven veren, dirayetli insanlara baktığın zaman sanki bir şahs-ı manevi temerküz etmiş. Yani bir şahıs ama sanki cemaati temsil ediyor. Dirayet sahipleri böyledir. Böyle dağ gibidir. Sana güven verir böyle. Yaslanma güvenini verir böyle. Varlığı varlığıma sebep oluyor işte dirayet sahibi. Geleceği ciddi nazara alanlarda halis ve ciddi dirayet olurmuş. Ahiret, iman-ı bil ahiret insana ne kadar kim olursa dirayette o kadar ciddi olurmuş. Yani ne demek bu? İman-ı bil ahiretin derecesine göre dirayet hem fiile hem de tefsirinde görünür. Mevzuya hakim olur. Bu tip insanlara ervah habiseler paldır küldür yaşa- yanaşamazlar. Cinler, ervah habiseler, göz, sihir, negatif insanlar, pozitif, ona şöyle diyorlar, bir doktorlar oluyor ya, cinleri kullanarak yaptıkları. Ha evet, yani mesela biyoenerji insanlar ki biyoenerji sahipleri cinnidir. O tür şeyler onlar bloke eder. Hiç buna tesir edemezler. Böyle dirayet sahiplerine. Cin, cinler, kafir cinler, şeytanlar, ervah habiseler, gözler, sihirler, negatif ortamlar, negatif insanlar, biyoenerji sahipleri ona tesir edemez. Dirayet sahibi insanlara. Paldır küldür şey yapamaz ve ona, bunlara zanlarıyla hareketten kaçtıkları için dirayet sahipleri vehim ve vesveselerden korunurlar. Bunlar zanlarıyla hareket etmezler. Ayakları yere iyi oturmuştur. Zanlarla hareket etmezler. Adeta ölçüleri var.
Ölçüleri var çünkü.
Basiret ve dirayet ve şeyleri var. Onlar muhakkik ve mudakiktir. Mudakiktirler. İki, iki sıfatı cem eder. Yani hikmet sahibidirler. Hikmetleri de delillendirilmiştir. Delillendirilmiş hikmetlerle hareket edenlere dirayet sahibi deniliyor. Delillendirilmiş ilme sahip olanlara hikmet veriliyor.
O hikmet sahibinin duruşudur. Bunlara adeta baktığın zaman yaşayan çınar gibi görürsün. Kendilerine emin, hakim, o nispetle vehim ve vesveselerden korunmuş, sanki beş yüz bin tonluk bir gemi yüzerken ufak dalga gelir de dalga ona vurduğu zaman dalga şaşırır. Dalga pat diye düşer, nereye vurduğunu şaşırır. Pişman olurcasına. Ama sandal olsa gemiler lap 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 oynar. Dirayet sahibi böyle beş yüz bin tonluk gemiye benzer. Şecaat diyor, burası da çok önemli. Şecaat kılıçta tezahür ettiği gibi kalem de dirayet sahibinin elinde tezahür eder. Dirayetin elindeki kalemde güç ortaya çıkar. Başka? Hadisat azimede gemisini sahilimiz selamete yüzdürüp çıkarabilen bilendir dirayet. Bilgisini, ilmini, vehmini ve vesvesine kapılmadan direkt o insan vahiden, yani beslenip ahirete bakabildiğinden öyle durabiliyor. Ustad da şöyle diyor, çok ilginç, en belki de ilmi tarafı da şu olabilir. Ustadımız Layka'da şöyle diyor: aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim. Mektubat iki yüz yetmiş sekizde diyor. Ustad bu aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halisin içerisine dirayeti koymuş. Ne demek o zaman? Bilgisini, ilmini yaşayabilen, hadiselerin tazikine aldırmadan olması gerekenleri söylemek ve yapmak, yazmak ve ifade etme iktidarına sahip demektir. Aziz, İsa Aleyhisselam'da çok kullanılır. Aziz. Yani ahiretini dünyaya satmayan. İmanın şahameti Müslümanda dirayet olarak gözükür. Kastamonu altı. Yani imanın şahameti öyle pes ahlaklar gözükmez. Sözünde durur, basit şeylere gömülmez, aile yuvası ise dağıtmaz, ufak ufak hesapların peşine koşmaz, küçük küçük çıkarlar uğruna şahsiyetini vermez. E, o baktığı zaman derin bakar ve kucaklayıcıdır. O dirayet sahiplerine baktığın zaman ya bunun kalbinde benim de yerim var, sana güveni verir. Ama bazı insanlara bakarsın, onun kalbinde ben olamamın dışında onun kalbinde kendisi bile yok. Kendisi bile kendi kalbinde yok. Ben onun kalbinde nasıl olurum? Ama dirayetli insana baktığın zaman şu cesareti veriyor. Bunun kalbinde bana da yer var. Bir tanesi demişti bana, hiç unutmuyorum. Çok acayip öyle demişti. Dinledi dinledi. Solcuydu yani. İki karşıma çıkmışlar. Ben tektim. İkisi dedi ki, askeri de karşı karşıya getirdiler bizi yemekhanede. Sonra dedi ki, senin anlattığın Allah var, bunların anlattığı yok. Senin anlattığın din de benim de yerim var. Böyle kucaklayıcı ama taviz verici değil. Kucaklayıcı bir. Yani hakikat bin, feraset sahibi olmak. Başka? İdealist insanların dava adamına dönüştüren sıfatlardır dirayet.
İdeoloji ile idealist şöyle. İdealist davasına kendisini vakfetmiş. Yani ama sana yaşam hakkı veriyor. Sen de yaşa, ben de yaşa. Senin doğruların var, benim ama benim doğrum en doğru. Bu idealist. İdeoloji sahibi ise kendi doğrusunun dışında doğru kabul etmeyen, sana yaşam hayatı sunmayandır. Dirayet sahibi ideoloji sahibi değildir. İdealist sahibidir. Sana hakkı hayatı verir. Senin far- farklılığın kendisine zenginlik kattığına inanır. Dirayet sahibi her mertebeden bakabilen, hiçbir mertebeye mahkum olmadan insanların farklılığı kendisine zenginlik kattığına inanan insandır. Dirayet sahibi. Her mertebeden bakabilip hiçbir mertebeye mahkum olmadan insanların farklılıkları kendisine zenginlik kattığına inanan insandır dirayet sahibi. Onu ortadan kaldırmanın işi derdinde değildir. İtikadın fiile dökülmesidir dirayet sahibi. Batılda da olsa, adam batılda dirayet sahibi de olur, bu illa hak değil. İnandığı davanın sahibidir dirayet ve batılda dahi olsa inandığını fiile döküyor. Yılışık değil, ciddiyetsiz değil. Peygamber aleyhissalatü vesselamın en büyük sıfatı nedir İşarat-ı İcaz'da söylüyor? yüz üçte galiba. Ciddiyettir diyor davasında. Ciddiyeti ve dirayeti diyor. Ciddi yani. Ciddi demek suratı somurtkan değil yani. Yani davasından emin, hiçbir hadise onu yıpratamıyor. Hiçbir olay tereddüt vermiyor. İmanında zerre kadar şüphe olmuyor. Batıl da olsa itikadı kuvvetli olma nispetinde korkusu olmaz. Dirayeti bozan bazen korkudur. Onun için ustad diyor ki korku dirayetinizi bozmasın diyor. Dirayet cehaletin kalkması nispetinde ilmin, irfanın tezahür etmesidir. Korkunun kalkması ile itikadın fiilde tezahür etmesidir. Korkak insanda dirayet olmaz. O zaman dirayet nedir? Korkunun kalkması ile itikadın, yani bu zıt da olabilir, inkarcılık da olur, terör örgütüne mensup olan da olur. Korkusunun ortadan kalkıp itikadının fiilde tezahür etmesidir. İtikadın kuvveti korkuyu bastırmasından dirayet tezahür eder. Korkuyla dirayet bir yerde bulunmaz. Onun için Hucumat-ı Sitte var Risale-i Nur'da. Bu asırda Ustad diyor ki mutlaka bizde bir tanesi vardı. Bu asırda insanlara kurulan altı tane tuzak var. İnsanın yani içsel alemindeki altı tane zaaf noktası. Bir daha, insanın içsel aleminde altı tane zaaf noktası, mutlaka bir tanesiyle insan yakalanır. Bir tanesi hubbuca yani makam düşkünlüğü. İki korku. Üç tama, tama ve hırs. Dört menfi milliyetçilik. Beş enaniyet. Altı tembellik ve temperverlik. İşte bunların farkındalığı dirayet. O korku ne yapar? Dirayeti yok ediyor. Demek ki hubuca, korku, tama ve hırs, menfi milliyetçilik, enaniyet, tembellik ve temperverlik. Korku en büyük Korku dirayetin en büyük düşmanıdır. Başka ciddiyetsizlik, samimiyetsizlik düşmanıdır dirayetin. İlmin kuvveti nispetinde cehaletin kalkmasıyla insanda irfan olur, malumat, tefsir, izahları, kemalatlar tezahür eder der Emirdağ iki yüz yirmi dörtte. Veya eylemde göstereyim, direksiyona hakimiyet, dirayet. Müteyakkız oluş, çabuk anlamak, kavramak ve eyleme geçirme sahipleri. Bir daha dimada şöyle olur. Dimada müteyakkızdır, çabuk anlar, çabuk kavrar ve eyleme geçirir. Son şeyim, ben dirayeti araştırmaya niçin ihtiyaç hissettim? Şu, bilgisi donanımı var ama hala ayakta değil. Hala ona buna tutunuyor. Ayaklı kütüphane ama basit şeylerde boğuluyor. Ya nasıl olur ya, bu külliyatı biliyor, bu şeriatı biliyor, dini biliyor. Bunu nasıl söyler? Bunu nasıl yapar? Allah Allah. Hayret içinde kalıyorum. Ya bu nesi eksik? Bilgi tamam, gayreti tamam, her şey tamam. Bir şey eksik. Dirayeti eksik. Ne yapıyor? O kadar bilgi ve donanıma sahip olmasına rağmen Ahmet Mehmet'in dolmuşuna tutunuyor. Ona buna tutunuyor. Bunun sebeplerinden en ciddi sebebi dirayetsiz olmasındandır. Dirayet aynı zamandan aynı zamanda özgüveni doğurur. Bunların en zirvesini peygamberler ve asrın imamları da tezahür eder. Ya bu kadar şey sahibi, birisi bir şey söylüyor, evham ediyor. Ötekisi bir şey söylüyor, acaba diyor, şüphe ediyor. Ötekisi bir şey söylüyor, tereddüt ediyor. Ötekisi bir şey söylüyor, suizan ediyor. Ötekisi bir şey söylüyor, doğru bildiklerinden hemen vazgeçiyor yani. Şüpheleniyor, zana kapılıyor. En ciddi, en değerli etrafındaki dostlarını düşman görmeye başlıyor. Darmadağın ediyor. Evet, dirayet hakkında söyleyebileceğim bu kadar.